Allah Azze ve Celle ezeli ilmiyle bizim için gelecek olan zamanı da biliyor. Gelecekte işleyeceğimiz kusurları, günahları da biliyor. İnsanın başına şu an gelen musibetler, gelecekte yapacağı kusurların bedelleri olabilir mi? Kader bu şekilde adalet eder mi?
Evet, kader bu şekilde adalet eder müsbet noktasıyla. Şimdiden gelecek gelen musibet ve belalar tasaffi ederek, tasaffimize sebebiyet vererek ileride pek çok ferecin, mahrecin, büyük nimetlerin gelmesine vesile olabilir. Bu çok geniş bir mesele. Da birinci meselede anlattığım, yani musibet ve belaların hikmetleri var mı, irademizin dışında gelen musibetlerin hikmetleri faslında anlattığımız bütün mevzular bu sorunun cevabı için de geçerlidir. Burada geleceğe dönük, şimdiki belaların geleceğe dönük e, faydalarının misali Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Musa Aleyhisselam ile Hızır'ın seyahatlarında anlatılır. Biliyorsunuz, isyan etmemek şartıyla Hazreti Hızır Aleyhisselam'a tabi oldu Musa Aleyhisselam. İnşallah sana isyan etmeyeceğim dedi. Hazreti Musa şeriatta ve dinin zahirinde peygamber, vahiy ile müeyyed. Ama Hazreti Hızır o zamana göre ilm-i ledünde, yani zahir-i şeriat ayrı, ilm-i ledün ayrı meselesi. Hazreti Musa Hazreti Hızır'la seyahate çıktı. Biliyorsunuz gemiyi delme işi var. İtiraz etti. Ben sana demedim mi dedi. İsyan edersen olmaz bu iş. İnşallah sabredecek, isyan etmeyeceğim dedi. İleride bir duvar gördü. O duvarın altında oturan bir çocuk veya o duvarı düzeltti. Hadiseyi biliyorsunuz. Bir de Hazreti Hızır bir çocuğu öldürdü. Zahir-i şeriata göre bir çocuğu öldürmek günahtır. Ama Hazreti Musa daha sonra sorunca dedi, sen bu çocuğu niye öldürdün? Masum, tertemiz, günah olmayan bir çocuk yani niye öldürdün? Eğer bu yaşasaydı ileride yaşlı olduğu zamanki işleyeceği günahlar, şirkler onu cehenneme götürecekti. Şimdi ben bunu öldürdüm ki masum temiz cennete gitsin. Ha işte o çocuğun o anda başına gelen öyle bir musibet ve bela cehennemden kurtulmasına, ileride cennete gitmesine sebebiyet vermesi hadisesi gösteriyor ki mazide başımıza gelen musibetler ve belalar ileride bizim ferecimize, mahrecimize, kurtuluşumuza, daha yüksek makamlara çıkmamıza sebebiyet verecektir ve bu da kaderi ilahi açısından elbette adalettir. Zaten kaderi ilahi açısından zulüm yoktur.
Zulümat yoktur. Kader-i ilahi açısından her şeyde adil ve adalet vardır. İki ayet okuyacağım. Birinci ayet İnnallâhe lâ yazlimu miskâle zerretin. Allah atom ağırlığınca zulmetmez. Kaderden gelen şeylerde de böyle bir adli ilahi vardır. İkinci ayet İnnallâhe lâ yazlimun nâse İnnallâhe lâ yazlimun nâse şey'en velâkinnen nâse enfusehum yazlimun. Allah insanlara atom ağırlığınca zulmetmez. Lakin insanlar kendi nefislerine zulmederler. Demek suretiyle bu iki ayetin geniş tefsir ve açılımı vardır. Evet, elbette gelecekte yapacağı kusurların da bedelleridir bunlar. O ölecek Hazreti Hızır'ın kestiği çocuğun ileride neler başına gelecekti de gelmesin diye misali tam bu cümleye oturuyor. Onun misali oluyor Kur'an-ı Kerim'de. Tabii çocuk kesilir mi? Hazreti Hızır'ın yaptıkları şer'i şerife göre, ilmi ledüne göre o ayrı tahliller ister yani. Ama meseleyi bu zaviyeden yaklaşabiliriz. İleride günahlarıma kefaret olsun diye de Allah'tan musibet ve bela istenilmez. Gelirse böyle düşünmek mecburiyetindeyiz. Düşünüp teslim olmak mecburiyetindeyiz.